Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere dört on Eylül haftasının astrolojik geçişlerini aktarıyor olacağım. Genel anlatımları yapacağım öncelikle, haftanın genel durumunu aktaracağım. Daha sonra da burç bazında sizleri neler bekliyor bunları aktarıyor olacağım. Anlatımlarıma başlamadan önce hemen eğitim duyurularımı yapayım. yirmi bir Eylül'de online temel seviye eğitimim başlıyor. on dokuz Ekim'de online ileri seviye eğitimim başlıyor. Bu eğitimlerde bol uygulama var. Öğrenci söz alıyor, harita yapıyor, devamlı WhatsApp gruplarımız var. Yani aslında genel şikayetler biz öğreniyoruz ama uygulayamıyoruz, yapamıyoruz şeklinde oluyor. Bizim sınıflarımızda bol uygulama var, bol pratik var. Ee, astrolog yetiştirmek üzere bir sistemle ilerliyoruz bu eğitimde. Siz de benimle yol almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Şimdi haftanın detaylarını hemen anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Merkür Retro, Venüs Retro, birçok gezegenimiz retro. Pazartesi günü Venüs Retrosu bitiyor. Durağan diyelim aslında. Pazar ve pazartesi günü Venüs durağan konumda olacak. Ee, Venüs Retrosu'nun bitmesi oldukça çok önemli. Çünkü Venüs ikili ilişkilerin, aşkın, paranın gezegeni de Venüs Retro yapıyordu. Yaz aylarında, özellikle Ağustos ayında genel olarak ikili ilişkilerle alakalı iniş çıkış bir sürü gündemler yaşatmış olabilir. Bunları şimdi burçlar bazında aktarıyor olacağım. Şimdi Venüs Retrosu bitiyor. Venüs Retrosu'nun bitmesiyle birlikte dört Eylül sonrasında ikili ilişkilerle yaşadığınız problemlere çözümler üretmeye başlıyorsunuz. Ee, Eğer ki çevrenizle alakalı düzensiz konular varsa dört beş Eylül sonrasında artık biraz daha yön bulmaya başlıyor. Lakin Merkür Retrosu da devam ediyor. Merkür Retrosu devam ettiği için aslında esas bizim sorunlara çözüm bulacağımız ve ilerleyeceğimiz zaman on altı Eylül sonrası olacak. Oradan sonra çok daha verimli olacak. Ee, ama onların da detaylarını aktarıyor olacağım size. Pazartesi günü Venüs durağan olacak bu nedenle. Bir de Jüpiter de durağan olacak. Jüpiter retrosu başlıyor arkadaşlar. Yani aslında Jüpiter başlarken durağan, Venüs biterken durağan olacak. Pazartesi günü biraz böyle e, ne yöne gideceğimizi bilemediğimiz durumlar olabilir. Karar al- alınmasını önermiyorum ama hazırlık yapılabilir, altyapısı hazırlanabilir. Bu gayet güzeldir. Bunu değerlendirmek gerekir. Ee, ama durağan konumda aldığımız kararlar sonradan değişebilir. Ee, hafta genelinde güzel e, gelişmeler var arkadaşlar. Bu hafta ben etkileri beğendim. Hani her ne kadar, şöyle hemen açalım ekranımı. Her ne kadar e, Merkür Retrosu devam ediyor olsa da bu haftayı değerlendirin arkadaşlar. Ben bu haftanın e, verimli etkilerini, öncelikle dört Eylül'de Merkür Jüpiter üçgeni var. Retro Merkür Jüpiter'le üçgenleniyor. Bu çok güzeldir. Pazartesi günü yani iletişimden yana gelen şanslar olacak. Evet, durağan etkiler de var. Ama bir taraftan da hem Merkür retro olacak hem Jüpiter durağan olacak. Belki de geçmişten gelen yarım kalan bir hak edişiniz olan bir konu size tekrar gelebilir. Eski bir konudan bir şans elde edebilirsiniz. Eğitim, öğretim, iletişimle ilgili şanslar ve fırsatlar olabilir. Ama bu şans ve fırsat yeni bir şey değil de eski bir konuyla ilgili olabilir.
Bunun haricinde altı Eylül'de Güneş Merkür'le kavuşacak. Yine bir geçmiş bilgi karşımıza gelebilir. Zihnimiz aslında düşüncelerimiz daha çok netleşecek. Bazı haberler de yine alabiliriz. Diğer taraftan sekiz Eylül'de Güneş-Jüpiter üçgeni var. sekiz Eylül Cuma günü Güneş-Jüpiter üçgeni var. Ee, bu da çok güzel. Yılın şanslı zamanları olarak geçer tabii ki. Ee, toprak elementinde güzel şanslı bir üçgen var. Ben burada birçok kişinin bu hafta şans elde edeceğini düşünüyorum. Hani retro var diye yapsak mı yapmasak mı ikileminde kalacaksınız. Ama bir şekilde de bu üçgeni de değerlendirecek durumlar olacaktır. Belki çok yeni konularla ilgili olmayacaktır. Eski konularla ilgili olacaktır. Beklediğiniz bir şey olacaktır. Alamadığınız bir şeyi, yarım kalan bir şeyin tamamlanması ve onun hak edişinin gelmesi şeklinde olacaktır. Bu da güzeldir ama yine de bir şeyin hazırlığını yapmak, altyapısını yapmak, görüşmeleri yapmak açısından bence bu haftayı değerlendirin arkadaşlar. Özellikle toprak elementi arkadaşlarımız, işte e, Oğlak, Başak e, ve Boğa arkadaşlarımız açısından daha yoğun şanslı gündemler var. Sizin daha çok değerlendirmenizi öneriyorum. Merkür Retro, evet Merkür Retro. Tabii ki altyapısında nasıl şeyler yaşadığınız da önemli. Şimdi burçlar bazında anlatınca çok daha e, yerine oturacaktır. Şimdi e, arkadaşlar şöyle ki on beş Eylül'de yeni ay var. on beş Eylül'de yeni ay var. Ee, özellikle on altı Eylül sonrasında e, çok güzel ilerlemeler olacak. Yani aslında son aylarda takıldığınız konularla alakalı daha kararlı, istikrarlı iş konularıyla ilgili özellikle e, bu çok soruları alıyorum. Bunlarla ilgili kafası karışan kişiler artık bir yöne gidecekler. Daha ilerleme, bir basamak çıkma noktasına gelinebilir. Şimdi Venüs Retro'ydu ama yaz aylarında tabii Ağustos ayı çok da hareketli bir aydı aslında baktığımızda. Ee, bir taraftan sorunlu ilişkiler açısından ikilemler çıksa da özel bir gündem olmayanlar açısından da gayet de eğlenceli bir zaman dilimi olmuş olma potansiyeli var. Ee, biraz para harcama, bazılarının para harcama, para çıkışı olarak yansımış, çok para harcamak olarak yansımış olabilir. Bazı kişilere ise ilişkilerle ilgili gelgit problem olarak yansımış olabilir. Ee, şimdi bunlar değişiyor on altı Eylül tarihinden sonra artık e, bir yönü bulmaya başlıyorsunuz. Aldığınız kararları, belki bu retroda bir karar aldınız, onları sorgulamaya başlıyorsunuz. Biraz değişken koşullarınız var diyebiliriz. Şimdi e, buranın, bu haftanın genel koşulları böyle. Burçlar bazında anlatırsam çok daha sizin için verimli olacağını düşünüyorum bu hafta. Çünkü sonrasında Başak yeni ayını konuşacağız. on beş Eylül'de sonraki videomda Başak yeni ayını konuşacağız. O yeni ayla da zaten birçok kararlarınızı almaya başlıyorsunuz. Şimdi Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım. Güneş Başak'ta transit ettiği bir dönemdeyiz. Yani Başak dönemini yaşıyor olacağız. Bu dönem hizmet etmek, çalışmak sizin için önemli olacak ve sağlığınız önemli olacak. Bir hazırlık aşaması, uzun süredir çalıştığınız bir konuyla alakalı olarak bu dönem ilgilenebilirsiniz. Bazı, bazı iş arkadaşlarınızla düzensizlikler olabilir, iletişim sorunu olabilir işle alakalı. Şimdi sizin için bu hafta bir iş faydası olacağını düşünüyorum. Bir iş teklifi alabilirsiniz. Bir beklediğiniz para gelebilir. Elinizin bollaşması durumu olabilir e, genel olarak. Çünkü Jüpiter sizin ikinci evinize transit ediyor. E, bunu değerlendirmek gerekiyor sevgili koçlar. E, yani her ne iş yapıyorsanız özel iş yapıyor olabilirsiniz veya E, maaşlı bir işte olabilirsiniz. Yani biraz e, bereketinizin artacağı zaman oluyor. Özellikle on beş Eylül sonrasında daha iyi olacak ama bu haftada şanslarınız, fırsatlarınız var. Beşinci evinizde Venüs Retrosu düzeliyor artık. Aşk alanlarıyla, çocuk konularıyla alakalı bir takım düzensizlikler olmuş olabilir. Aşka ve çocuk konularıyla alakalı kararlarınızı artık bu hafta salı günden itibaren netleştirmeye başlamanız çok daha iyi olacaktır. Daha eğlenceli bir zaman dilimi olacak. Daha çok kendinizi iyi hissedeceksiniz. O ilişkilerle ilgili karışan duygular şimdi yerine biraz daha toparlamaya başlıyor. Ama şeye de dikkat etmek gerekiyor. Mars terazide sizin tam karşıt burcunuzda ilerliyor. İkili ilişkilerle ilgili, özellikle evlilikle alakalı, ortak işlerle alakalı ufak tefek iniş çıkışlar olabilir. Özellikle yeni başlangıçlarınızı on altı Eylül sonrasına bırakmanız çok daha iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz Boğalar ve yükselen burcu Boğa olanlar. Şimdi Boğalar için Güneş e, Başak'ta transit ettiği, Merkür'ün retro olduğu bu dönem beşinci ev çocuk konuları aktif. Yani çocuk, aşk konuları ile ilgili bir yenilik var burası. Yeni bir karar olabilir, yeni bir çocuk haberiyle ilgili bir dönem olabilir veya e, ilişkilerle alakalı, eski ilişkilerle ilgili konuşmalar, görüşmeler yine gündeme gelebilir. Sosyal olduğunuz, eğlendiğiniz bir dönem olabilir. Şimdi e, bu hafta şanslarınız var. Özellikle Ee, yani hafta içerisinde şanslar var ama bir taraftan da Merkür Retro eski bir beklediğiniz durumun sonuçlanması, bitmesi, uzun süredir var olan bir konunun sonuçlanması var. Ee, boğaların bu sene şanslı olduğu etkiler var. Ee, bolluk, bereket açısından şansları var. Ee, Retro Merkür'e rağmen bu hafta karşınıza gelen şeyleri değerlendirmeye çalışın. Ee, esas kararı on altı Eylül sonrasında verebilirsiniz tabii ki ama e, bu hafta çevrenizden e, destekler alacağınız genel olarak durumlar var. Ailenizle alakalı yaşadığınız iletişim sorunları varsa evle, aileyle, teknik konularla ilgili e, bir takım yaşadığınız sorunlar var ise bunları artık salı gününden itibaren çözmeye başlıyorsunuz. Çünkü Venüs Retrosu düzeliyor. Evinizle ilgili konularda artık daha barışçıl, daha huzurlu, daha e, ikili ilişkilerde dengede olmaya başlayacağınız durumlar var. Ev alabilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz, ev eşyası alabilirsiniz. Bunu salı günden sonra e, yapabilirsiniz. Evet. Ve ben boğalar için sağlığa dikkat diyorum arkadaşlar. Mars terazi altıncı evinizde transit ediyor. Biraz sağlığa dikkat etmek iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi ikizler için dördüncü ev aktif. Bu ne demek? Ev, aile, yuva alanınızla alakalı bir yenilik enerjisi. Ama yenilik derken de şöyle. Aslında Eylül ayı içerisinde bir yenilik, on beşinden sonra bir yenilik yapacaksınız ama şu, şu an bunun bir şeyin hazırlığında gibisiniz. Bir şeyin bekliyor gibisiniz. Eskiden kalan bir şeylerin e, tamamlanması gibi. E, aile içerisinde evle alakalı iletişim sorunları olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor ama yine de ikizler için baktığımızda E, sorunlara çözüm üreteceği bir de bir hafta olacak bir taraftan da. Yani e, ev, aile, emlakla alakalı güzel gelişmeler olabilir, ilerlemeler kaydedilebilir. Arkanızdan dönen konularla alakalı, sırlarla alakalı bir şeyler öğrenebilirsiniz. Korkularınız iyileşebilir biraz daha. E, kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Ve bazı ikizler için e, yakın çevre, arkadaş ilişkileriyle ilgili, akrabalarla alakalı yaşadığınız bir takım iletişim sorunları varsa bunlar e, Salı günü itibariyle düzelmeye başlıyor. Yani arkadaş ilişkilerinizle alakalı düzelmeye başlıyor. Tatiller, yolculuk planları yapabilirsiniz ikizler için. İkizler aileyle alakalı yaşadığınız sorunları bu hafta çözmek yerine sonraki zamana saklamanız çok daha iyi olacaktır. İkizler için hareketli bir dönem olacak aslında. Mars e, terazide sizin için hem aşk hem ilişkiler anlamında çocuk konularıyla ilgili bir hareket getirecek. İkizler için genel olarak e, iyi bir dönem olacak. Ama ikizler biraz kararsız bir burç olduğu için e, aynı anda birçok şeyi düşünüp harekete geçme sorunları olabiliyor bazen. E, artık bir karar alıp ilerleme noktasına e, gelece- Eylül ortasından sonra gelebilmek gerekiyor. Evet. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için üçüncü evinde bir hareketlilik var. Güneş Başak Burcu'nda. Ee, burası yakınlarınızla alakalı bir hareketlilik getiriyor. Arkadaşlar, komşular, kardeşler. Burayla alakalı bazılarının iletişim sorunu olabilir. Ee, arkadaşlık ilişkilerinde bir takım problemler, hasarlar oluşuyor olabilir. Eski arkadaşlıklarla bir sorun olmasa da eski arkadaşlıklarla bir araya gelebilirsiniz. Bu hafta sosyal çevrenizin desteğini alacaksınız. Eski arkadaşlıktan destek alabilir, iş teklifleri alabilirsiniz. Ee, bazılarınız yeni anlaşmalar ve sözleşmeler açısından bir takım teklifler gelebilir ama bunları iyi okumak lazım. Merkür Retro biliyorsunuz ki e, Eylül ortasından sonra değerlendirmek, yeni ayla birlikte değerlendirmek, on altı Eylül itibariyle değerlendirmek çok daha e, sizin için iyi olacaktır. Diğer taraftan para harcamalarınız arttıysa son dönemde Venüs Retrosu düzeliyor. Salı itibariyle artık para kazançlarınızla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Gereksiz para harcadıysanız artık gereksiz para harcamak durumunda olmayacaksınız Venüs'ün düzelmesiyle birlikte. Bu dönemde ikili ilişkiler ve aile hayatıyla alakalı bir takım fikir ayrılıkları da yine olabilir. Bu hafta sizin için şanslı bir hafta toparladığımda, ama bu şansı eski bir konu, geçmiş bir konuyla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar. Aslanlar için değişik bir yaz olduğunu düşünüyorum. Ee, çoğunlukla e, hem iyi hem kötü. Ee, aslan arkadaşlarımıza şanslı olan aslanlar da var. Çünkü Venüs sizin burcunuzda transit ediyor ama retro olarak transit etti. Yani bir taraftan sorgulayıcı etkiler varken bir taraftan da hem eğlence hem kendinizi daha iyi, daha değer gören, daha güzel hissettiğiniz bir etkide ilerlemiş olmanız gerekiyor Venüs Aslan'la birlikte. O etki devam ediyor ama problem yaşadıysanız ikili ilişkilerde, yani umarım ki böyle son bir aydır yeni bir başlangıç yapmamışsınızdır hayatınızda. Yeni büyük başlangıçtan bahsediyorum ilişkilerle alakalı. Şimdi artık salı günü itibariyle daha çok ilerleme, kendinizi daha iyi hissetme, son bir aydır, bir buçuk aydır sorun yaratan konularla alakalı daha çok ilerleme potansiyelinde olacaksınız. Daha çok netleşme potansiyelinde olacaksınız. Burada şimdi sizin için kazancınızın artacağı bir dönem. Güneş sizin ikinci evinizden transit ediyor. Burası parayla olarak, para, maddiyat olarak size şans ve fırsatlar var. Ama şimdi bu hafta bir taraftan da Merkür Retro. Maddi konularla ilgili güzel gelişmeler var. Evet. E, lakin e, özellikle on beş Eylül sonrasında çok daha iyi olacak. Ben şöyle düşünüyorum. Aslanlar Eylül ayında para kazanacaklar. Para gelirleri artacak. Maddi konularla alakalı gelir artışı, işle alakalı güzel gelişmeleriniz olacak. İş teklifleri gelebilir. Beklediğiniz haberler gelebilir. E, aslanlar için ben e, hem e, ilişkiler anlamında hem de maddi olarak e, bu dönemi, özellikle Eylül ayını çok daha iyi görüyorum. Bu hafta da güzel ama biraz daha düşünerek karar almaları ve eski şeylerden, eski konuları halletmek olarak değerlendirmek çok daha iyi olacaktır. Evet, Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başak arkadaşlarım, sizin döneminizdeyiz ve sizin döneminiz aslında size kendinizi iyi hissettirmesi gerekiyor. Daha ön planda, daha çok kendinizi ortaya koyduğunuz bir dönemde olmanız gerekiyor. E, tabii ki Merkür sizin burcunuzda retro. E, bu biraz iletişim sorunları getirebilir veya e, genel olarak eski konularla daha çok ilgileniyor olabilirsiniz. E, bir taraftan da Venüs on ikinci evinizde retroydu uzun zamandır. Yani burası size nasıl bir şey yaratıyor? Eski konular çok gündeminizde olduğu bir dönem. Belki ikili ilişkilerle ilgili, kadınlarla alakalı, evlilikle alakalı, işte aşk ilişkileriyle alakalı geri planda bir takım sorunlarla uğraşmış olabilirsiniz. Burası aslında Temmuz-Ağustos'ta sorun ve problem çıkarma potansiyeli olan zamanı göster, gösteriyordu sizin için. Şimdi bunlar iyileşiyor ve düzeliyor. Yani salı günü itibariyle Venüs düzeliyor ve siz aslında sorun yaratan konulara çözümler üretmeye başlıyorsunuz. Ee, yine ilişkilerle ilgili pürüzler devam ediyor bu arada. Hani bunlarla ilgili kafanızdaki soru işaretleri devam ediyor olabilir ama tabii nasıl bir ilişki yaşadığınız önemli veya evlisinizdir, kadınlarla ilgili bir şeydir burası veya parayla ilgili bir şeydir. Ee, veya bekarsınızdır, bir aşktır. Hani geri planda olan bir ilişkiyle alakalı yaşadığınız sorunlar artık tamamlanıyor ve başka noktaya geliyor. Ama Başaklar için iyi bir hafta bu hafta. Ama esas Başaklar için ben iyi dönemi on beş Eylül'de Başak Burcu'na bir yeni ay gerçekleşecek ve ben bu yeni ayı sevdim aslında. Başaklar için çok iyi olacağını düşünüyorum.
Ee, şu ana kadar hazırlık yaptığınız, emek verdiğiniz konularda artık Eylül ortasından sonra ilerlemeye başlıyorsunuz. Bu hafta da şans var. Bu hafta da güzel şansınız var bu arada. Özellikle Jüpiter'den güzel bir destek alacaksınız. Hani bu haftaki şansınız eski konularla ilgili olabilir tabii. Ee, geçmiş konularla ilgili olabilir. Birçok kişi bu haftada yine e, bir şans elde etme e, durumu olacak. Tabii Satürn de sizi etkiliyor. Şimdi Satürn balıktan da etki alan Başak arkadaşlarımız var. Herkesin altyapısı farklı. Bazıları çok sorunların içerisinde de ilerliyor olabilir şu anda. Ama yine de şikayetçi olmak yerine e, bu ay hayatın hediyelerine odaklanmanız için çok daha iyi olacaktır. Kalkındığınız bir dönemden geçmektesiniz. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi terazi arkadaşlarımız için neler var? Güneş on ikinci evinizden geçiyor. Merkür on ikinci evinizde retro. Yani burası on ikinci ev biraz daha geri planda kalma, hazırlık, proje hazırlığı, tek başına olma, yalnız çalışma, işte uzak seyahatlere gitmeyle alakalı bir sembolizma çalıştırıyor. Biraz daha geri planda konuşmalar olabilir. İkili ilişkiler, arkadaş ilişkileriyle alakalı bir takım pürüzler olabilir. Daha geri planda olduğunuz bir dönem. Yani Eylül sonu, Ekim sizin için çok daha hareketli olacaktır ama diğer taraftan Mars sizin burcunuza geçti. Burası size, Mars size bir hareket getirecek. Birçok terazi için de ikili ilişkilerle ilgili hareket getirecek. Peki şimdi Güneş on ikinci evinizde ama diğer koşullar gayet yerinde. Ben e, terazilerin aslında e, işte miras, başkasının parası, nafaka, gelirlerle ilgili bir artış olduğunu, olacağını düşünmekteyim. Bu etki aslında Mayıs iki bin yirmi dörde kadar devam edecek. Başkasından kaynaklı gelirlerinizle alakalı gayet güzel gelişmeleriniz var. E, maddi olarak kalkınmalarınız var. Bu hafta da buna benzer uzun süredir beklediğiniz bir gelirle alakalı bir gündem olabilir veya on beş Eylül'de bununla alakalı bir e, gelir artışı durumu söz konusu e, olabilir. E, bu hafta e, sizin için biraz daha hazırlık, planlama, bir proje, bir şeyi projelendirme haftası olarak geçirmek çok daha iyi olacaktır. Sonraki hafta yeni ayla birlikte daha çok ilerlemeye başlayacağınız durum var. Venüs Retrosu'nun salı günü itibariyle düzelmesi size aşk ilişkilerinde uzun süredir yaşadığınız veya ikili ilişkiler, arkadaş ilişkilerinde yaşadığınız uzun süredir e, bir durum varsa bu düzelmeye başlıyor artık. Sosyal çevreden değer görmeye başlıyorsunuz. İlişkinizden değer görmeye başlıyorsunuz. E, son bir buçuk aydır olan sistemin değişmesi ve biraz daha e, olayın farklılaşması durumu söz konusu. Bunu kendi hayatınıza göre uyarlamanız çok daha iyi olacaktır. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi Başak, e, Güneş Başak döneminden geçiyoruz. on birinci eviniz aktif. Sosyalsiniz, aktifsiniz, dışa dönüksünüz, hareketlisiniz. Arkadaş çevreniz e, hareketli. Bazılarınız arkadaşlarla ilgili iletişim sorunu yaşıyor olabilir ufak tefek ama eski arkadaşlarınızla görüşme dönemindesiniz aynı zamanda. Şimdi akrepler için Venüs Retrosu Ee, bir müddettir sizin ilişkilerle alakalı bir takım gündemler getirmiş olması gerekiyor. Yaz döneminde ilişkilerle ilgili, ikili ilişkilerle alakalı bir takım pürüzler gündeme gelmiş olabilir veya hareketlilikler. Eğer ki yeni bir şeye başladıysanız bunu daha sonra sorgulamaya alabilirsiniz. Şimdi esas salı gününden sonra Venüs Retrosu düzelince işinizle, kariyerinizle ilgili değer görmeye başlıyorsunuz. Toplumsal statünüz değişiyor. Toplumsal statünüz yükseliyor ee, biraz daha. Ve ben akrepler için bu haftayı şanslı görüyorum. Bu hafta şanslı etkileriniz var. Evlilikten, eşten şanslar elde edebilirsiniz. Zaten bu şansınız Mayıs iki bin yirmi dörte kadar devam edecek. Evliyseniz veya ortaklı çalışmalar yapıyorsanız buradan bir şans ve fırsatınız söz konusu var. Bunu iyi değerlendirmek genel olarak gerekiyor. Ama bir taraftan ilişkilerle ilgili kafada pürüzleriniz var. Geri planda olan bir takım pürüzler olabilir ama onlara çok takılmayın. Bence bu hafta şanslar var. Özellikle on beş Eylül on altı Eylül sonrasında da beklediğiniz haberler için ilerlemeye başlayabilirsiniz. Bu haftaki şansınızı da Red Merkür Retro olsa bile bir şekilde değerlendirmeye çalışın derim. Evet. Sıradaki e, burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Yay arkadaşlarımız için onuncu evi aktif, kariyer alanı aktif. E, bu dönem işinizde oda, işiniz odağınızda. Evet, iş yerinizde bir takım iletişim sorunları olabilir ama işinizle ilgili daha parladığınız, ön planda olduğunuz, ben buradayım dediğiniz veya kendinizi göstermek istediğiniz bir zaman dilimini işaret ediyor. E, Venüs'ün düzelmesi sizin için uzaklar, şehir dışı tatil planlarını yine getirmekte. Burada zaten bir müddettir hareketli olan koşullarınız salı günü itibariyle düzeliyor. Burada e, Venüs Retrosu'na belki çıktığınız e, yolculuklarda bir takım problemler yaşamış olabilirsiniz. Uzaktaki aşk ilişkilerle alakalı bir takım gelgitler olmuş olabilir. Şimdi salı günü itibariyle değişiyor. Pazar pazartesi günü ve Venüs durağan olacak bu arada. E, bu anlamda bir takım gelgitler olabilir. E, Salı günü itibariyle e, tatil planlarınız veya işte eğitimle alakalı planlarınız çok daha e, sistemli bir şekilde ilerlemeye başlayacak. Bu dönem, bu hafta iş konularında güzel teklifler gelebilir. Eski bir işten e, bununla ilgili bir tamamlanma olabilir. Arkadaşlarınızın e, desteğini alabilirsiniz. Ama esas işinizle alakalı ben on altı Eylül sonrasında çok daha verimli görüyorum. Kariyerinizde ilerleme noktasına geleceksiniz. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar toprak elementi bir burçsunuz. Başak dönemini seversiniz. Size güzel bir açı yapar. Ee, bu dönemde kendinizi daha çok ortaya koymak isteyebilirsiniz. Çalışmak, üretmek, yollarda olmak, yolculuklar yapmak, hareket etmek, yurt dışı, uzaklar, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Aynı zamanda aşktan şanslı gündemler olabilir. Aşkla alakalı şanslı gündemler olabilir. Yeni bir ilişkiyle alakalı gündemler olabilir. Yurt dışına seyahat edebilirsiniz, uzaklara seyahat edebilirsiniz. Çocuklarla alakalı seyahat planları düzenleyebilirsiniz. Bunlarla alakalı gündemler olabilir. Evet, Merkür Retro ama yine de bu hafta şanslı etkiler var. Bu Eylül genelinde bu şanslı etkileriniz devam edecek.
Bir takım kararları alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler gelebilir. Normalde Merkür Retro olduğu için yeni bir şeylere başlamayın deriz ama bu hafta şanslı etkiler var. Yani hani bunu değerlendirmekte gerektiğini düşünüyorum ama bekletebiliyorsanız on altı Eylül sonrasında da yeni ayla birlikte de harekete geçebilirsiniz e, diyebilirim. Venüs Retrosu sizin bir müddettir uğraştığınız para sorunlarıyla alakalı çözümler üreteceğinizi gösteriyor aslında. Ee, işte estetik ameliyatlar, bunlarla alakalı gündemleriniz varsa salı gününden sonra özellikle harekete geçebilirsiniz. Hatta on beş Eylül sonrasında estetik operasyonlar açısından falan değerlendirilebilir. Geliriniz artacak, başkasından geliriniz artmasıyla alakalı gündemleriniz de yine e, oluşacak oğlaklar için. Evet. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Şimdi kovalar için Güneş Başak dönemi sekizinci ev işaret eder. sekizinci ev para, gelir, başkasından gelir, nafaka, miras, borçlar, kredi, bunlarla alakalı bir takım gündemler var. Parayla alakalı yatırımlar, bunlarla ilgilendiğiniz durumlar var. Şimdi kovalar için şöyle bir şey var. Aileden destekler, parayla ilgili işte aileden bir miras, aileden destekler, beklediğiniz haberin gelmesi, ev alımı, eşya alımı, buna benzer konular olabilir. Yani ben genel olarak Jüpiter sizin dördüncü evinizden geçtiği için ev, aile, yuva konusunda şanslı koşullarınız var. Bu anlamda yaptığınız hareketlerden şans ve bereket elde etmeye de devam edeceksiniz. Eylül genelinde bu anlamda fırsatlar olacağı bir dönemden geçiyorsunuz. Venüs Retrosu ile birlikte ikili ilişki, bozulan ikili ilişkileriniz Salı günü itibariyle düzeliyor. Çünkü Venüs düzeliyor. Yaz aylarında nasıl geçti? Hani yeni bir ilişkiye başlayanlarınız da var arada biliyorum. Ama bu biraz problemli olabilir. Orta ve uzun vadede problemli olabilir. Ama salı günü itibariyle ilişkilerle alakalı güzel bir döneminiz başlıyor. Daha çok değer göreceğiniz durumlarınız olacak. Evet. Sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, son burcumuz. Şimdi balıklar için Başak dönemindesiniz. Yani aslında sizin için e, odağınız eşinizde, ilişkilerde, başkasında, diğerlerinde olan bir odağınız var. Burası sizin için e, önem arz ediyor. E, şimdi bir müddettir yakınlarınızla alakalı, yakınlarınızdan destek görüyorsunuz. Yakın çevre, eğitim, öğretim, kardeşler, arkadaşlar, akrabalar. Jüpiter'in buradan bir desteğini alıyorsunuz. E, Jüpiter size destek veriyor. E, bu anlamda yakın çevre arkadaşlarınız, anlaşmalar, bir destek alacağınız durumlar var. Bu hafta şansınız, bereketiniz var. Evet, Merkür Retro ama şans ve bereket de var. Eski tanıdıklarla alakalı olan durumlardan beklediğiniz haberler gelebilir ama esas burası için on beş Eylül sonrasında şansınız daha çok artacak. Sizin zorluklarınızın kolaylaştığı bir dönem. Evet, Satürn balıkta transit ediyor. Yani bu çok önemli bir durum aslında. Bununla ilgili videom da var. Dönüp seyretmenizi e, isterim. Ama Satürn size boş yere gelmiyor. Evet, zorluklarınız var. Ama Satürn sizin bir sorumluluk almanızı istiyor. O sorumluluğu alın, yola çıkın. Size fayda sağlayacak. Ee, O sorumlulukla birlikte ilerlemeye başlayacaksınız aslında. Hayata daha olgun bir çerçeveden bakmanız gerekiyor. Biraz daha maneviyatınızı yükseltmeniz de yine gerekiyor. Venüs Retrosu bitiyor salı günü. Ee, son dönemde yaşadığınız kadınlarla ilişkilerle, parayla alakalı yaşadığınız sorunlar bitiyor. Salı günü itibariyle e, kendinize, bedeninize daha çok iyi bakmak, iyi bakmak isteyebilirsiniz. Güzellik, estetik ameliyatlar, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Özellikle on altı Eylül sonrasında sizin için bunlarla alakalı faydalar ve destekler var. Değerlendirebilirsiniz. Yani bu hafta şanslı etkileriniz var mı? Var. Ee, yeni başlangıçlar için altyapı hazırlanabilir. Ee, başlangıçlar da yapılabilir Merkür Retro olsa da. Ee, ama esas bekleyebiliyorsak on altı Eylül sonrasını beklersek çok daha e, iyi olacaktır. Ben bu haftayı beğendim arkadaşlar. Yani özellikle toprak ve su elementi kişileri için e, Jüpiter Boğa'nın güzel bir desteği var. Güneş Başak'la, Merkür Başak'la. Bence burayı birçok kişi değerlendirmelidir. E, Merkür Retrosu da mutlaka zaten yöneticilikte, burada Merkür yöneticilikte e, buranın desteğini getirecektir diyorum. Evet. Bir sonraki videoda artık Başak Yeni Ayı'nı anlatıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakınız. Sevgiyle kalınız. Hoşça kalın.